Merhabalar. İyi akşamlar. Bugün bir değişik akşam. Bir tanelerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Odunluğumuz yıkılmış. Yeni odunluk yaptı Nuran. Piriketi ayrılmış, bütün odunlar yıkılmış. Tekrardan yeni bir çalışma yaptı. Odunlarımızı istifledi. Buraya da şöyle elimizdeki imkanlar dahilinde minnak bir çiçeklik yaptık. Çünkü burada ışık alıyor. Bakın nasıl güzelleşti. O açık rengi gitti. Geri koyulaştı. Buradan şöyle yapalım. Buradan güneş alıyor. Çünkü bu pencere anca dışarıdan güneş alıyor sabahları. Bakın dışarıda sanki yangın var. <laughs> Işığı görüyor musunuz? Burada tekrardan çiçeklerimiz yeşillendi. Kar beyaz olduydu bunların üstü. Bu köşede küçük bir sehpa ihtiyacımız vardı. Onu da ben onu kaplayacağım. Bir çalışma yapacağım ona. Yeni görenler, duyanlar, bugün kanalımızı izleyenler, burası neresi? Merakla bekleyenler. Burası bizim altmış küsür yıllık babadan kalma evimiz, eski evimiz, kullanılmayan evimiz. Detayları ara ara vereceğim. Konuştum mu güzel çekemiyorum. Bugün görenler, yeni geldim diyenler, hoş geldiniz evimize. Böyle girişimiz var bir. Girişimizden evimize giriyoruz. Burası çok eski bir ev. Tamir, tadilat, boya, badana hepsini yaptım ellerimle bir tanelerim. Burası neresi? Burası Türkiye'nin bir şehri. sıfır bir Adana. Buyurun, hoş geldiniz evimize. Bugün birazcık yaz kış temizliğine başladık. Ee, büyük kilimimizi Nuran kaldırmıştı. Ben de bir güzel yıkadım. Şöyle göstereyim. Böyle büyük kilimimizi, vallahi öyle bir ağırdı ki o alttaki, aman onu yıkadım. Buraya koyduk onu. Çünkü artık Adana'ya yaz geldi. Hava derecesi otuz sekizlere çıktı.
Ben de bugün, dün temizlik yaptı Nuran. Odunlar yıkılmıştı. Odunlar yıkılınca yerler çok pisti. Bayağı bir temizlik yaptı. Yani bu göründüğü gibi değil. Vallahi üç dört saat buradan çıkamadı. Ben de bugün e, öbür kilimi yıkadığım için iki günde zor kurudu. Vallahi yün olduğu için bu yazlık kilimimizi serdim. Nasıl olmuş? Fikirlerinizi, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalımızı yeni görenler, duyanlar abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Burası benim nostaljik evim, yuvam. Ben yaptım. Her şey el işi, el emeği. Aynen bu işler gibi her şey elle yapılmış el işi. Bugün birazcık dekorasyonda değişiklikler yaptım, renk kattım. Yeni görenler yazarsa o kadar mutlu olurum ki. E, çünkü büyük bir heyecanla yapıyoruz. Ufacık bir objeyi koyduğumuzda bile çok büyük bir gurur yaşıyoruz. Ben de bugün şimdi indim, kilimimi koydum buraya. Kilimi koydum, yazlık kilimimizi serdim. Buradan böyle evimize tam ekran bir alayım. Çünkü yeni görenler oluyor. Burası neresi diyor. Burası tamamen ellerimizle yaptığımız, anneden, abladan, bu dantelde anneciğimin danteli elleriyle işlediği. Şöyle bakın. Bunda el emeği, göz nuru var. Dekorasyonumuzu da Nuran asmış buraya. Çok güzel olmuş. Her şey el emeği. Şöyle ayrıntılarda bulabilirsiniz. İlk öğrendiğim dantel. Tabii ki kedileri Nuran işledi.
Tabii ki yeni izleyicilerimize açık olmamız gerekiyor. Bazen söyleyenler oluyor. E, aynı ev, aynı ev. Evet aynı ev. Tabii ki her gün biz mültimilyoner değiliz yani. Evimizi değiştiremiyoruz. Yavaş yavaş böyle. Buraya da yaz geliyor bakalım. Ne yapacağız? Ya kaldıracağız halıları ya örtü örteceğim. İşte burası bizim... Ay. <laughs> Kız ama çiçeğimizi devirmeyeyim de. Eskiyi sevenler, nostaljiyi sevenler, anne evini özleyenler, baba evini, dede evini, nine evini, hala evini özleyenler tam da içinizden biri. Tam da içinizden biri. Sadece geçmişi sevenler beğenecek bizi böyle. Şimdi yeni modern şeyleri görenler beğenmeyecek. <laughs> Her şey anılar. Hadi bakalım bu çanta kimin? Soruyorum bakalım. Buralar. Ay yeni bir takipçimiz demişti alttan örtü gözüküyor. E, çünkü bu üstteki e, el işi olduğu için biraz kısa. E, alttakini hiç kaldırmadım. Bu da çünkü el emeği göz nuru. Masa örtüsüydü. Böyle etamin örtüsü. Yeni görenler için tanıtıyorum çoğunlukla. Hani kimse demesin ya niye çektin filan. Zevk alıyorum, gurur duyuyorum. Çünkü herkes öğrenmek istiyor. Bugün görebiliyor. Yarın görebiliyor. Herkes farklı zamanlarda görüyor. Bugün görenlerin merakla bekliyorum. Yorumlarını bekliyorum. Çok merak ediyorum. Bakalım bugün kimler görecek? Ayrıntıları kimler fark edecek? Tamamen doğal. Her şey doğal bizde. Yani burada her şey el emeği. Kilimine kadar elde dokunmuş kilim. Hoş geldiniz tekrardan bir tanelerim. Beni görmek isteyenler buradan görüversin. Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum.
Lütfen beğenin, paylaşın, sevdiklerinize gönderin. WhatsApp'tan gruplarınıza gönderin. Sizin göndermeniz çok önemli. Beğenmeleriniz, hipe puanlara basmanız çok önemli. Yoksa keşfet düşürmüyor. Yabancılar göremiyor bu sefer. Yeni izleyiciler için de tanıtımı yapmak zorundayım ara ara. Bize yeni izleyiciler de çok gerekli. Benim can takipçilerim, siz destek olacaksınız. Siz beğenip paylaşırsanız, yorumlarda bolca yorum yazarsanız e, tabii ki videolarımız keşfete düşme işi o zaman oluyor. Yani benim can aileme, can takipçilerime büyük iş düşüyor. Burada salonumuz, annemin babamın yaşadığı ve onların köşesi. Çünkü onlar bu evin asıl sahipleri. Onların ruhları şad olsun. Umarım çok beğenirsiniz. Beni de çok mutlu edersiniz. Vallahi evime geldim. Doyamıyorum. E, kilimimi getirdim. E, turşumu getirdim. Yaprağımı getirdim. Çünkü burası serin biliyorsunuz. Şöyle mutfağımıza doğru. Her an dekorasyon değişiyor. Kedi yuvamız bugün buraya gelmiş. Sobamız buraya geldi. Odunlar devrildiği için. Burada da e, soba bize bir e, sehpa görevi yapıyor. Tertemiz de kalır hem de. Çünkü boş odamızı e, artık boşaltıyoruz tamire başlayacağımız için. Sizden biri ya. Siz de içinizden mutlaka bir şeyler bulacaksınız bu evde. Geldim, e, turşularımı, turşumu getirdim. E, yaprağımı getirdim. Bakın turşum anında oldu. Çünkü hafif bir beyazlamaya başlar. O dibe çöker, çöker, şeffaflaşır. Turşumuz oldu. E, bu bir turşudan iki bidon yaptım. Biri yukarıda. Burası da işte bizim minnak mutfağımız. altmış yıllık evi ne kadar yaşanılır hale getirebilirsek o kadar getirdik bir tanelerim. Yani sizin eviniz gibi ya, annenizin, babanızın, dedenizin, ninenizin, çocukluğunuzun evi. Sonra diyorlar ki aa orası nasıl ev, lüks ev. İşte burası böyle bir ev. Bakın yaprağım da burada. <laughs> Bunu alt gölge, zaten bizim evimiz karanlık burası. Bakma lambaları yakıyorum. Hani karanlık yerde duracağımış, duracağımış ya. <laughs> Burası da mutfağımız bir tanelerim. Her şey işte elimizle, el emeğimizle yapıyoruz. Vallahi el emeğiyle yapılan her şey çok zor. Yani beş dakikada e, evlerini dayayıp döşeyen videolara milyonlar bakıyorlar. Ama el emeğiyle yapılan şey hiç de öyle kolay değil. beş dakikada hiçbir şey olmuyor.
Biri mutfak şey balkon yaptı. Milyonlar izleniyor, beğeniyorlar ama her şey hazır. beş dakikada dayadı döşedi. Sehpa aldı, halı aldı, örtüler aldı, kenarlara işte bilmem plastikten halılar aldı. Hiçbir doğallık yok. Hiç doğal bir şey yok. <laughs> Umarım evimizi beğenmişsinizdir. Buradan başlıyor işte, girişten başlıyor. Giriş burası. Burası da biraz bizim inşaat malzemelerimiz var. Çünkü tamiratımız devam ediyor. Buradan girişten başlıyoruz. Şu, şurası biraz önceki gezdiğimiz mutfak. Böyle geliyoruz. Burada küçük bir tuvaletimiz var. Buraya nasıl girmişler çok merak ediyorum. Ben zor giriyorum şuradan. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Darlığından. Böyle geliyoruz. Buramız oturma odası. Sonra geliyoruz. Burası da salon. Salon oluyor. Tabii ki eskiden bir oda yatak odası, bir oda misafir odasıymış. Öyle beş oda, üç salon, iki mutfak. Şu bu değilmiş bir tanelerim. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarda yorumlarınızı çok bekliyorum. Burası da şöyle yapalım. Fazla odunlarımızı, çünkü o odayı boşalttığımız için buraya da istifledi. Vallahi ben de yardım ettim. Sonra devirdim tümden. Kaçtım gittim yukarı. Nurhan'a dedim ne yaparsan yap dedim. İşte kış gelince odunlarımızı nereye koyacağız? Çünkü bir ton odun alıyoruz. Bu kalanları altı yedi çuval kalmıştı. Şimdi nasıl anlatayım? Bu odayla bu oda varmıştı annemin zamanında. Bir de burada küçük bir mutfak ve küçük bir banyo. Önü açık olurmuştu evin. Burası açıkmıştı. Eklene eklene böyle oldu. Şimdi bizim burada bir boş odamız var. Ee, burası dönecek tabii. Ekranımız çok kötü. Burayı boşaltıyoruz. E, temizlikler başlayacak, tamiratlar başlayacak. Fazla çekmeyeyim. Boşalta boşalta vallahi anca bu kadar yaptık. İş çok yani, iş çok. Atacağın atılmıyor, satacağın satılmıyor. Her şey lazım. Ay örteyim ben. Hemen örttüm bir tanelerim. Pek de güzel değil. Hemencik böyle kısacık bir video çekeyim dedim. Can takipçilerim, beni özleyenler, kanalımızı yeni keşfedecek olanlar. Böyle güzel evimizde. Burası benim misafirhanem, dinlenme hanem, kitap okuma yerimiz, çay kahve içme yerimiz.
Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Beni izleyin anacığım, tek bırakmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hep Fatoş'la kalın. Doyamıyoruz işte ya. Ufak ufak böyle işler yaptıkça çok mutlu oluyorum. Turşumu getirdim, yaprağımı getirdim. Kilimimi yıkadım. Allah'ım ne kadar zordu. Allah'ım ne kadar zordu. Çok ağırdı. Hepinizi seviyorum. Adana'dan, Türkiye'den selamlar, sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.